Adamlar. Bugün sizinle beraber McDonald's'a like gideceğim. <laughs> bu arada anamla çalmıştım bu karşısında ya. E, belli. Buradan ama bir edebilirsiniz. Şimdi konumuza dönelim. McDonald's'a like gideceğim bugün. Orada sizin için vlog çekeceğim. Like ne, ne kadar iyiyim. Ne kadar çok seviyorum McDonald's'ı. Siz de bunları anlatmaya çalışacağım. Orada görüşelim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi McDonald's'a geldik. Şimdi sana bir tane tadacağım. Bir tane ketchup'sı. ketçaplı, ketçaplı, bit kartofu. Məndə burda elma redəstədir. Çox ağla. Dostlarınızla <laughs> birlikdə gəlmisiniz. Türənə xəvalə, türənə baxın xəvalə. Amma siz ketçapsız bit kartofu qaza diyir. Buqdan çox fərqlidir. Amma sizdən bu qədər ağzım dolur. de kalma abone değilsin kalma